Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün arkadaşım Enes'le silah oyunu hangar oynuyoruz.
Ege attığım tavayı gördün mü?
Gördüm, fırlattın tuttu la.
Hayır la, hesap yapmıştım orada da sonra gitti.
Oğlum adama fırlattın kafasına. Veliden. Arkadaşlar sabahtan beri Enes'i oyunda bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Yok. Aklım oyunda. Çevirdim. Az önce arkadaşlar keşke kaydı başlataydım. O tavayı görmeniz lazımdı. Öyle bir tava attı ki yani. O kadar tatlı.
Oğlum nasıl güzel tavaydı lan. Var ya tam kayıtta olmalıydım.
Çok tatlı.
Garanti kayıtta olmalıydım ama.
Ya ama bak kill aldım öldüm ya. Abi rakibin ismine bak. Recep Lady.
Aşkın kazanmasın.
Rakibin ismine bak. Recep Lady Lord.
2 numara, 1 numara çalmasa beni biraz. Biraz paylaşımcılık yapalım. 2 numara.
Bana giriyorlar ya, destek at.
Ya oğlum ben kimseyi alamıyorum. Neden? 5 asistim var.
Beşi de bana herhalde Enes.
Abi adam hiç.
Çık. Ya ben bu bizim 3 numaramı. Ha 3 numara yüzünden ölmüş. Önümde Recep var.
Şöyle. O. Tükürdüler, tükürdüler.
Derdin ne abim senin?
Bizim adamların sesini kapatalım Enes.
Lan. Veletler.
Veletler diyor. Kendine bak lan velet.
Orhan.
Oynamayı bilmiyor konuşuyor Gizem ya. Allah'ını seviyorsa bir kili var adamın. Beyler benim bu Enes 2 numara salaksın sen herhalde.
Ya adam tutmuş yapıyor.
Arkanda adam var. Hayat.
1 kill 8 asist oynuyorum. Böyle bir asist rekoru kıracak şimdi.
7 kill bir asist.
1 kill 8 asist. Ben niye bu kadar asist yaptım ya?
Arkadaşlar görüyorsunuz. Görüyorsunuz bize. Velet diyenleri oynamayı bilmiyorlar.
3 numara bak tükürürüm sana.
Of! İzle bak bu AVM.
Bana Groza atıyor.
Bu AVM vuruşu beni izleyen herkese gelsin. Tutmadı.
2 kill 9 asist oynamak nedir ya?
Öf!
Oğlum yok ya. 10 asist 2 kill nedir kardeşim ya? Oğlum üçüncü şahısta adama bir koymuşum kafadan headshot. No no şarjör bitti, no şarjör.
Ya iki mermili şu Winchester'ı geçtim. Winchester'ı geçtim.
Abicim ben 11 kill, 11 asist, 4 kill oynuyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ege son bir yedim.
Dayı destek.
Acayip güzeldi.
Aman aman.
Bir numara, bir numara. Sen Ege, sen bir numaraydın değil mi?
Evet. Dayı bunlar ne? Oğlum M16 ile ağzıma tükürdüler yemin ederim.
Ben acayip oynuyorum. Şaka.
Şu Esma Nur yargı da attı Esma Nur.
Ege üçüncü şahısta acayip oynamaya başladım. Anam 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 anam.
Hadi lan 15 diyeyim. Bu silah geçtikten sonra bir de arbaleti geçmek var. Ya bak çalmayın lan.
Abi o kadar sıkıyorum. Ölmüyorsunuz. M16 ile oynuyorum. M16. M16. Abi adamlar çok vuruyor.
Aa! Arbaleti de geçtim götü bala. <laughs> Vurdum.
Göte bana. Ege videoda hani küfür müfür etmedim.
Vurdum adama tak etti. Kankam burada dolu, burada dolu, burada dolu. Aa yedi lan. Ya onu kim vurdu? Enes, yapacağın işe tüküreyim Enes.
Görmedim.
Onu salın. Şunu öldüreni öldürdüm. Ya adama yumruk giriyorum. Enes geliyor nasıl alıyor ya.
Ege sen yokken vallahi daha güzel oynuyorum ben.
İzledim ben seni. Çok güzel oynadın. Vallahi güzel oynadın. Neyse bu video bu kadar olsun. Hepinize bay bay.